Selam. Hades oyunlarındaki Herakles'e şöyle bir hızlıca bakalım mı? Biliyorsunuz Yunan mitolojisinin en baba figürlerinden, Zeus'un oğlu. Ama Hades oyunlarında, özellikle de Hades 2'de o bildiğimiz Herakles'ten çok daha fazlası var. Yani olay sadece kas gücü değil, baya karmaşık bir karakter çıkıyor karşımıza. Birincisi şu kişiliği meselesi. Evet, insanların en güçlüsü falan ama Olimpos'a, hatta babası Zeus'a bile bir kırgınlığı var sanki. Görevlerden bıkmış ama yine de yapıyor bir şekilde. Mesela haksızlık yapıldığını düşündüğü Prometheus'a Olimpos'takilerden daha yakın duruyor. Başta oyunun ana karakteri Melinoë'ye biraz mesafeli, belki cadı diye önyargılı. Ama sonra onun savaşçılığını, o ilahi olmayan kökenini görünce saygısı artıyor. Ha bir de Gölgeler kitabı var, orada daha karanlık anlatılıyor. Etrafını üzen, insan yüzlü hayvan kalpli bir canavar diyorlar. Muhtemelen istemeden zarar vermesinin trajik bir sonucu bu ünü. İkincisi Hades 2'deki rolü. İşte bu çok önemli. İlk oyunda sadece adı geçiyordu hatırlarsınız. Şimdi ise fiziksel olarak oyunda. Olimpos'a çıkmaya çalışan Melinoë'nin karşısına dikiliyor, onu sınıyor falan. Daha da ilginci ne diyor musunuz? Seçim size kalıyor ama gidip Prometheus'un yanında kendi ailesine, yani Olimpos tanrılarına karşı savaşabiliyor. İşte bu, onun o iç çatışmasını, Olimpos'a olan tavrını net gösteren kilit bir an bence. Son olarak da oyun mitolojiyi çok akıllıca kullanmış. Hani o Nemean aslanı postu var ya, giyiyor. 12 göreve, özellikle Kerberos olayına göndermeler var, tamam. Ama asıl olay şu, bu bilindik şeyleri alıp Herakles'e yeni bir katman ekliyorlar. Tanrılarla, özellikle üvey annesi Hera ve amcası Hades'le olan o sorunlu ilişkisi. Olimpos'taki ölümsüz hayatın yorgunluğunu taşıyan, tecrübeli, yara bere içindeki o savaşçı hali. Fiziksel görünümü bile bunu anlatıyor zaten. Yani kısacası Hades'teki Herakles, bildiğimiz mitolojik figürden çok daha fazlası. Görev bilinciyle, kırgınlıklarıyla, kendi şöhretiyle boğuşan gerçekten ilgi çekici, katmanlı bir karakter olmuş.